Herkese merhaba, güzel bir gün dileyelim. Bugün bir hayli hareketli, hem piyasalar hareketli, hem gündem hareketli. Gülşah İnce zaten yaklaşık e, iki saat önce sizlerle gündeme ilişkin, gündemdeki gelişmeleri paylaştı. E, biz de bugün bu kadar hareketli olunca dedik ki biraz ekonomi konuşalım, biraz ekonomide ne oluyor, ne bitiyor ona bakalım. Ve bunun üzerinden de bir takım e, hazırlıklar yaptık. Bunları sizinle paylaşacağım. Ee, şöyle hemen hızlıca ne oldu ne bitti. Aslında güne iki tane kritik haberle uyandık. Görüntüm mü dondu? Dondu galiba, değil mi doğru, görüntüm? Evet, ben gene gene beceremedim tabii bunu. Evet, şöyle döneyim hemen hızlıca şuradan. Evet. Yani iki e, çok kritik birkaç gelişmeyle başladık haftaya. Neyle başladık? Bir kere aslında ekonomi açısından en önemli husus Amerika ve Çin arasındaki ticaret savaşlarıydı. Biliyorsunuz yüzde yüz kırk beşe kadar çıkmıştı. Böyle sen mi daha çok arttıracaksın, ben mi daha çok arttıracağım derken e, yukarılara doğru çıkıyordu e, görüntü. Sanırım görüntüde bir sorun var. Var mı? Şöyle bakalım bir. Düzelecek mi? Hayır, düzelmiyor. Ee, bir dakika, görüntüyü tekrar. Hah. Evet, kamerada bir sorun. Her zamanki gibi ben ve muazzam kamera sorunum gündeme geldi. Ee, tekrar başlatalım şöyle kamerayı. Acaba çalışacak mı? Çalışmadı. Evet, bir dakika. Şuradan çalışacak mı? Yine çalışmadı. Evet, şuraya dönelim tekrar hızlıca. Acaba normal kameramız çalışacak mı? Eyvallah, çok özür diliyorum herkesten. Kamerada bir sorun var. Hemen şuradan bir kez daha yayına bağlanayım. İkinci bir e, şeyden. Belki burada çözebiliriz diye tahmin ediyorum. Evet, evet geldim.
Evet, geri geldim. Beklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, valla sanıyorum bende bir sorun var. Ne zaman ben e, bu bilgisayarın başına geçsem e, hep böyle bir sıkıntıyla karşı karşıya kalıyoruz ama bundan sonrasında yarın itibariyle bütün ses, görüntü, bütün sorunları çözeceğim. Ee, az önce de konuştuğumuz gibi aslında size grafikleri göstereceğim. Ee, uygulamayı çalıştırdığımda sorun oldu. Bakayım tekrar e, sıkıntı çıkacak mı? Hayır, şu anda galiba gayet iyiyiz. Efendim tekrar baştan alalım. Hoş geldiniz. Beklediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Şöyle bir durum var. Bu haftaya böyle biraz hareketli başladık. Asıl baktığımız yer, e, evet ekonomide, Türkiye'de, içeride ne olup ne bittiğini konuşuyorduk ama asıl baktığımız yer e, temelde dışarıydı. Neden dışarıydı? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri Çin'le özellikle büyümeyi, yani dünyada ekonomilerin canlanmasının önüne geçebilecek bir ticaret savaşı içerisine girmişti. Amerika dedi ki Çinli mallara, Trump aslında Ben gümrük vergisi uygulayacağım. Öyle benim e, hikayeyi, benim ülkemin ekonomisini öyle kolay kullanamazsınız dedi. Çin de dedi ki sen bana bunu yaparsan ben de sana aynısını yaparım. Sen de benim ülkeme rahatlıkla giremezsin. Bu biliyorsunuz böyle bir itiş kakış nereye geldi? yüzde yüz kırk beşe varan gümrük vergilerine kadar el arttırarak geldi. Bütün dünyanın da gözü buradaydı. Çünkü dünyada ticaretin daralması demek, özellikle Amerika ve Çin gibi iki ekonominin, ki Amerika sadece Çin'le de sınırlı değil, Kanada'sından Meksika'sına, İngiltere'sine, Avrupa'sına birçok ülkeye bunu uygulayacağını söyledi. Böyle bir ortam büyümenin yavaşlaması, yani iki taraf arasında birbirine mal satma olmayınca üretim zayıflayacak. Üretim zayıfladığı zaman ne olacak? Büyüme yavaşlayacak. Büyümenin yavaşlayacağı endişesi her tarafta farklı farklı sonuçlar yarattı. Ama küresel piyasalarda birkaç tane noktayı öne çıkartmıştı. Neydi bunlardan biri? Birincisi şuydu. Altın fiyatlarında inanılmaz bir yükseliş yaşanmaya başlanmıştı ki üç bin beş yüz dolarların üzerine kadar çıkıldı. Aman daha da fena olacak galiba ortalık diye konuşuluyorken işte tam hafta sonu sizinle cumartesi günü görüşmüştük, hatırlayın. Demiştim ki yani Amerika ve Çin görüşecek, İngiltere görüşmesi sonrası yani buradan iyi haber gelirse piyasalar sakinleyebilir. Hop şurada gördüğünüz düşüş, şöyle tam ekrana alayım ki net görün. Bakın şurada gördüğünüz düşüş bu sabah itibariyle başladı. Yani Amerika ve Çin arasındaki anlaşmanın doksan gün için sağlanması, Çin'den gelen ürünlere Amerika'da yüzde otuz gümrük vergisi, Amerika'dan gelen e, ürünlere Çin'in yüzde on gümrük vergisi e, uygulamasıyla sonuçlanan bu ticaret anlaşması diyelim, doksan günlük ticaret ateşkesi bir anda e, risk iştahını arttırdı ve hızlı bir şekilde öncelikle altında düşüş. Ardından da gün içerisinde şöyle iki tane ölçüde, biri burası, biri de şurası bir e, stabilite kazandı. Şu anda ne kadar derseniz işte haftada, hafta başında, yani geçtiğimiz haftanın sonunda üç bin üç yüz dolarlar, üç bin dört yüz dolarlar seviyesine kadar çıkan, üç bin beş yüz doları, doları zorlayan altın bakın şu anda üç bin iki yüz otuz altı dolarda. Tabii dünyada altın fiyatı e, düşünce ne oldu? Türkiye'de de hızlı bir şekilde geri çekildi. E, çeyrek altının fiyatı yedi bin lira kadar gelmişti, altı bin beş yüz lira düştü. Gram altın dört bin beş yüz lira görmüştü. Yine şöyle bir günlüğe dönelim. Gram altın neye döndü? Gram altında da fiyat şu anda dört bin lira seviyesinde. Nerelerden? dört bin beş yüz liradan buralara geldi. E, yani e, hızlı bir düşüş yaşandı. Özellikle buradaki ana motivasyonu şu olduğunu bir kere daha söyleyelim. E, çıkışta belirleyici olan Amerika ve Çin arasındaki o ticaret savaşıydı. Herkes bir anda bir altına doğru yüklenmişti. Şimdi gelinen nokta tabii Amerika ve Çin arasında bu üç aylık bir anlaşma süreci. Acaba üç ayın sonunda iki taraf birbiriyle bir somut kalıcı e, ticaret anlaşmasına varabilecekler mi? Asıl soru burada. üç ay sonrası yani yak Ağustos ortası gibi göreceğiz bunu. Ağustos ortası şöyle kritik. Bakın e, yılın ikinci yarısı itibariyle Amerika'da faiz indirimlerini konuşuyorduk Temmuz itibariyle. Dolayısıyla o indirimlerden de biraz sonrasına denk geliyor Amerika'da, Amerika ve Çin arasındaki bu anlaşma. O yüzden hani Ağustos'a doğru yeniden altın fiyatlarında böyle bir hani anlaşamazlar haberleri yoğunlaşırsa yukarı doğru hareketi, yok yok anlaşacaklar denirse böyle bir aşağı hareketi konuşabiliriz. E, altın yatırımcısının şöyle bir ya da altın borcu olanın ya da düğüne gideceğim ben ya yani altın takacağım. Düğünler keşke ne zaman olsa işte Ağustos'un ikinci yarısında olsa mı olmasa mı çok tartışacağız. Niye derseniz bir kere daha söyleyeyim. Bence özellikle Ağustos'ta, Temmuz'un e, ortasında Amerikan Merkez Bankası'nın faiz kararı indirim yapacak mı? Yaptı. Faizde indirim oldu. Risk iştahı artacak. Başka yerlere mi gidiş olacak yoksa yeniden e, altına mı yönelecekler? Derken tam orada Amerika ve Çin arasındaki o ticaret görüşmelerinin sonuçları gelecek. Yani altın yatırımcısıysanız, altın borcunuz varsa Temmuz ve Ağustos ayları kritik bir döneme denk geliyor. Bugünkü anlaşmadan anladığımız kadarıyla. Bunu bir kere cebe koyalım. İkincisi tabii altın özellikle dünyada böyle ama Türkiye'de de dolarla bağlı. Dolarla ilgili de şunu söylemek lazım. Yani e, özellikle geçen hafta Mehmet Şimşek ve Cumhurbaşkanı Erdoğan rezervlerde on dokuz Mart sonrası rezerv satışında dibi, dibi gördük. Bundan sonra artık yukarı doğru gideceğiz. Böyle tahmin ediyoruz demişlerdi. İlk gelen veriler e, bir anlamda e, çok böyle hani e, Özgür Özel'in de söylediği kepçeyle harcadılar, şimdi kaşıkla toplamaya çalışıyorlar dediğini doğrular nitelikte. Yani on dokuz Mart'tan bu yana elli yedi milyar dolarlık bir rezervi harcayan e, Merkez Bankası şimdi ufak ufak toplamaya başlamış gibi gözüküyor ama tekrar ediyorum, e, ya, bunu toplayabilmeleri için dışarıdan içeriye bir yatırım hareketi olması gerekiyor. Şu anda o yatırım hareketi oldukça sınırlı gözüküyor. Fakat bir iki şeyi de birlikte konuşmamız lazım. Bugün özellikle e, dün e, gelen bir haber vardı. Rusya ve Ukrayna arasında bir barışın e, yapılması söz konusu olabilir. Perşembe günü için Trump Zelenski'ye demişti. Önce Putin dedi ki İstanbul'da görüşebiliriz. Erdoğan'la konuşacağım dedi. Ardından Trump Zelenski'ye dedi ki sakın ha İstanbul'a gitmemezlik etme dedi. Ve şimdi o iki lider, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın arabuluculuğunda o iki lider İstanbul'da Perşembe günü bir araya geliyorlar. Buradan bir barış haberinin çıkması E, tabii e, Rusya'nın yaptırıma maruz kalan Rusya'nın önümüzdeki dönemde acaba bir miktar daha o yaptırımların hafifletilmesine neden olur mu sorusunu gündeme getiriyor. Ama ben e, hani bunun böyle çok hızlı bir anda olacağı kanaatinde değilim. Avrupa'nın hala Rusya ile ilgili ciddi şüpheleri var. İkinci bir konu da şuydu. Hemen size onu da göstereyim. Tabii bütün bunlar borsa yatırımcısı açısından ne ifade ediyor? Bunu değerlendiriyorduk. Borsa yatırımcısı açısından ne ifade ettiğini en azından şöyle bugün gerçekleşen, bugün ne oldu sorusunun yanıtına bakarsanız görürsünüz. Bakın güne oldukça yani saat seansta ilk işlemler dokuz bin üç yüz seviyesindeydi ve bir anda on binlere doğru geldik. Borsa bugün yüzde üç nokta seksen yukarıda. Ee, saat yine beş buçuk itibariyle bir yukarı hareket yaptı ama günün gün kapanışı dokuz bin yedi yüz elli oldu. Şöyle son bir aya bakarsanız borsada oldukça sert düşüşlerle karşı karşıya kalmıştık. Yani yirmi beş Nisan'da dokuz bin beş yüzlere kadar bir miktar toparlamıştı borsa ama sonra ardından e, aşağı doğru dokuz bin seviyesine kadar test etmişti. Bugün gelen haberlerle beraber oldukça sert bir çıkış gördük. Bu sert çıkışın arkasında da hem Amerika-Çin ticaret anlaşması hem de diğer taraftan baktığımızda e, işte Türkiye'deki e, bu e, P K K'nın e, yaptığı işte bir silah bırakıyoruz anlaşması gündeme gelmiş oldu. E, bunu da bir kere daha ifade etmek isterim. Bugün borsa için oldukça iyi bir gündü. yüzde üç seksen ile kapattı. Altın günü yüzde iki altmış beş ile kapattı. Uluslararası piyasalarda, Türkiye'de de yine yüzde iki nokta elli sekiz ile dört bin otuz seviyesi, dört bin otuz lira seviyesinde kapattı. Çeyrek altın altı bin beş yüz liralardaydı. Bunu da bir kere daha ifade edelim. Ha, bu arada toparlanan şeylerden biri neydi derseniz petroldü. Yani sabah gelen haberden sonra petrol bir yukarı hareket yaptı. altmış altı doları gördü. Hatta oralarda tutunduktan sonra yeniden altmış beş dolar seviyesine indi. Neden? İşte en başta anlattığım hikayeye dönüyoruz. En başta ne konuşmuştuk arkadaşlar? Dedik ya, en başta konuştuğumuz konu şuydu. Amerika ve Rusya e, arasında, Amerika ve Çin arasındaki o ticaret savaşı büyümeyi e, frenleyecekti. Dolayısıyla enerji talebi düşecekti. Ama bunun aşılıyor olacağına dair e, temelde net bir e, hani e, hamle olmasa da önümüzdeki üç ay tamam biz bir stabil hale geliyoruz demeleri önemli. Bu arada Serdar Bey yazmış. Bence Serdar Bey'e ben de katılıyorum. Bence borsada Trump rüzgarı esti, silah bırakma hikaye diyor. Bence ikisi, yani şöyle e, Amerika ve Çin arasındaki o ticaret ateşkesi asıl e, işte böyle yukarı hareketin nedeniydi. Mesela Türkiye'de başka bir olumsuz gelişme olsaydı Türkiye biraz ayrışabilirdi. Bu gelişme de yani dünyadan kopmamamızı sağlamış oldu. Şöyle bakayım, e, sizlerden gelen yorumları, sizlerden gelen yorumları ve sizlerden gelen soruları da alayım. Evet, Serdar Bey de aynen öyle gözüm demiş. Peki gözüm, sana da öyle olsun. E, hisseler sekiz bin sekiz yüz endekstekine bile gelmedi diyor. Bazı hisselerde durum bu. Ama e, öte taraftan dönüp baktığınızda E, ciddi bir BIST yüzde yukarı hareket oldu. Bugün e, Gülşah İnce de yayınında bir miktar bahsetti. Savunma sanayinde bir miktar düşüş oldu. Bunun nedenini aslında P K K ile barış e, ya da şöyle diyelim, yanlış bir terim oldu. P K K'nın silah bırakma bildirgesi değil, özü itibariyle aslında Rusya ve Ukrayna arasındaki barış e, ihtimali Aselsan gibi savunma sanayi hisselerinin aşağı doğru gelmesinde etkileyici, e, etkili oldu. E, Serdar Bey altının durumu ne olacak dedi. Kısaca anlattık. Altında artık bu saatten sonra önümüzdeki bir iki ay Trump başka bir zıp çıktılık yapmazsa e, gözümüz Temmuz ayında Amerikan Merkez Bankası'ndaki faiz indirimi e, döneceğiz. Ardından da Ağustos ayında, Ağustos ayının içerisinde ya da Ağustos ayına doğru Çin ve Amerika arasındaki bu ticaret ateşkesinin kalıcı bir e, noktaya dönüp dönmeyeceğine bakacağız. Ama şunu açık açık ifade edeyim size. Yani Trump'ın çok rahat duracağı kanaatinde değilim. Yani bu süreçte Trump'ın yeniden buralarda e, değişik hamleler yapabileceğini tahmin ediyorum diyeyim. E, burayı da böyle ifade edelim. Şöyle haberlere bakalım. Haberlerde ne var diye sorarsanız, yani günün içerisinde etkili olmuş başka ne oldu ona bir bakalım hızlıca. E, ekonomiyi etkileyen, ekonominin içerisinde e, onu da şuradan hop Reuters ve buradan bakalım. Bakın evet, bir, e, bugün Ziraat Bankası'nın e, bilançosunda otuz iki nokta altı milyar lira net kar. Geçen yılın aynı dönemine göre neredeyse iki katına yaklaşmış bir kar var. E, buradan bahsedilmiş. Evet, BIST yüz bugünü yüzde üç nokta seksen e, ile kapattı. İşlem hacmi yüz seksen üç milyar lira. İ-, işlem hacminde de e, bir yukarı hareket görüyoruz. İşlem hacminin de seksen yedi milyar ortalamalardan yüz seksen üç milyar liraya gelmesi aslında borsada bir yukarı hareket olma olasılığını e, güçlendiriyor e, diyenler var. Şöyle yine dönelim bakalım gün içerisinde öne çıkan e, haberlere. E, evet, Trump'ın yine bir açıklaması var. O da ikinci bir o yukarı hareketi destekledi. Hafta bitmeden Çin Devlet Başkanı e, Xi, Xi Jinping'le görüşebilirim dedi. E, Beyaz Saray e, basın toplantısında konuştu Trump. Bakın burası aslında kritik. Yani bundan sonra Trump'ı izleyeceğiz. Özellikle küresel piyasalar ve küresel piyasaların Türkiye etkisi üzerinde. İlaç şirketlerinin Amerika'daki fiyatlarını diğer ülkelerde uyguladığı fiyatlara göre düşürmesi için de kararname imzalamıştı. E, ve A B D'deki ilaç fiyatlarının yüzde altmış ile doksan arasında düşmesini beklediğini belirtti. Ve bu arada e, Rusya-Ukrayna görüşmesiyle ilgili de yine Trump görüşmeden iyi sonuçlar çıkabilir dedi. E, hatta bir saat önce Reuters'e bundan yaklaşık e, evet bir saatten biraz fazla bir saat önce Trump gerekirse ben de Türkiye'ye gidebilirim dedi. Yani bakın e, bu enteresan, yani burayı bir daha belki de ayrıca açmak lazım. Yani Türkiye'de yani çok siyasetin içerisine girmeyelim, e, Gülşah İnce ile konuştunuz ama şunu da ifade etmek lazım. Bir tarafta İktidar on dokuz Mart operasyonundan sonra seri bir şekilde bir, e, yani Ekrem İmamoğlu'nu tutukladıktan sonra bir e, özellikle e, Kürt siyasetinde, Kürt sorununda bir yol e, aldı. İki, e, Trump'ın ciddi bir desteği olduğunu Özgür Özel de dile getiriyordu ki bunun sonuçlarını şu anda görüyoruz. E, Trump e, işte İstanbul'da bu barışın yapılması, görüşmelerinin yapılması konusunda oldukça ısrarcı Rusya ve Ukrayna'ya. Öte taraftan ben de gidebilirim eğer oradan olumlu bir sonuç çıkacaksa dedi. Bu da enteresan. Yani biliyorsunuz ki e, Trump'ın bir Orta Doğu turu var. Bugün itibariyle başladı. Suudi Arabistan'a gidecek, Katar'a gidecek, Körfez'de olacak. Belki bir anda Türkiye'ye de uçağın yönü kırılabilir. Tabii iktidar açısından siyaseten bunlar enteresan hamleler. Yani Rusya, Ukrayna, e, işte Türkiye'de Kürt sorunu ile ilgili bugün gelen açıklama ve bunun üzerine e, yaz döneminde bir miktar daha ortamın sakinleşmesini bekleyebiliriz. Yani en azından böyle bir işaret vermeye çalışıyor. Böyle bir algının üzerinde çalışıyor iktidar. Bunları da dikkatle takip etmek gerekiyor. Serdar Bey, tabii ki yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte altın biraz daha düşecek gibi. Eğer bu istikrar devam ederse ben de sizinle aynı fikirdeyim. Bir kere daha bunu dile getirelim. Efendim biliyorsunuz elimizden geldiğince böyle son dakika gelişmeler olduğunda sizlerle oturuyoruz, konuşuyoruz. Nereye doğru gideceğiz? Ne oluyor? Ne bitiyor? Ne olmuş? Sonuçları neler olabilir? Yani borsada belli ki bir yukarı momentumu yakaladı. Orada kritik seviyelerden biri, ikisi aşıldı hatta dokuz bin altı yüzler kritiklenmişti. Oralarda aşıldı. Şimdi dokuz bin yedi yüz elli ile günü kapattık. Valla yarın e, bir ilk seansta böyle hafif kar satışları gelebilir ama ardından yani borsada bir yukarı hareket yabancı girişiyle beraber çıkabilir. E, sıcak paracılar için Türkiye şu anda e, bir tarafıyla yani çekici bir destinasyon olarak gözüküyor. E, bunu da bir kere daha söyleyelim. Başka da soru yoksa bugünü böyle tamamlayalım. Yine bir gelişme olursa son dakika yayına giriyoruz. E, umalım ki sizler için de faydalı olsun. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.